Tedavi olmazsam ne olur der hastalar. Ben böyle yaşasam nereye varabilir bu iş?
Evet. Şimdi çok güzel bir soru sordunuz Engin Hocam. Teşekkür ederim. Bir görselim vardı orada. Şimdi normalde varis hastayı hemen hekime koşturmuyor. Hasta diyor ki bu varis zaten çok fazla var. İşte gitsem acaba doktor ilgilenecek mi? Tedavi olsam tekrarlayacak, duyuyorum etraftan. İşte niye uğraşayım en baştan diye kendini ihmal ediyor. Ama varis burada gördüğünüz gibi bir dolaşım problemi. Mesela siz çok güzel ifade ettiniz, bir kaza geçiriyor veya bir yaralanma oluyor, fizik tedavi alması gerekiyor. Ama bir komponenti eksik bırakıyor. Çünkü orada bir problem yaratabilecek dolaşım problemi var. Şimdi bu varisler orada damar genişledikçe o şekilde sağlığını koruyamıyor. Dokusu inceliyor, iltihaplanıyor ve renk değişikliği yapıyor. Damar dışına kan hücreleri çıkmaya başlıyor. Kahverengi renk renk değişiklikler ve takiben kanın içindeki hemosiderin maddesi damar dışına çıkıp kahverengi lekeler yaraya dönüyor.
Yani tedavi için çok beklemeye gerek yok. Çok çözülemez sorunlara yol açabilir. Onun için varis varsa tedavi edilmesi gerekir diye vurgulayabilir miyiz?
Evet, bunun estetik bir problem olmadığını bilip varisimizi her hastalığı olduğu gibi varisimizi de ihmal etmemizi önerelim Engin Hocam.